Rabiş'in Hobi Dünyası kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size havlu kenarına yaptığım çiçek motiflerinin yapılışını anlatacağım. sekiz tane yaptım. Son motifimi yaparken sizlere göstermek istedim. Ben burada havluma uygun olarak açık kahve ve krem tonlarını kullandım. Evet arkadaşlar, şimdi motifimizi yapmaya başlıyoruz. İnşallah size güzel bir şekilde anlatabilirim. Öncelikle sihirli halkamızı yapıyoruz. İpimizi parmağımıza doluyoruz. Düğümümüzü atıyoruz. Düğümümüzün sıkı olmasına dikkat edelim. Daha sonra ipi biraz çekiyoruz. Ve üzerine beş tane zürafa yapıyoruz. Zürafalarımızı küçük yapabiliriz. Çok büyük yapmaya gerek yok. Beşinci zürafamızı yaptık. Daha sonra ipimizi çekip halkamızı küçültüyoruz. Ondan sonra da ilk zürafamızla birleştiriyoruz. Yani ilk yaptığımız zürafaya batarak birleştiriyoruz. Birleştirdikten sonra da tekrardan yaptığımız beş zürafanın üzerine batarak beş zürafa daha yapıyoruz. Üzerine de beş zürafa yaptıktan sonra ilk yaptığımız zürafayla tekrardan birleştiriyoruz. Birleştirdikten sonra yaptığımız beşinci son zürafanın üstünden geriye dönüyoruz. Geriye döndükten sonra o zürafanın üstüne iki tane zürafa yapıyoruz. Küçük olacak bunlar. Daha sonra geri dönüyoruz. İki tane yaptığımız zürafanın birinciye, ilk yaptığımız zürafaya geri dönüyoruz. Yani ip geçişi yapıyoruz. Ve böyle artırarak gidiyoruz. Birinci yaptığımız zürafanın üstüne batıyoruz. Artırma yapıyoruz. Üstüne üç tane artırarak gidiyoruz. Daha sonra geri dönüp ip geçişi yapıyoruz. dört tane yapıyoruz. sekiz tane yapana kadar arttırıyoruz.
Dediğim gibi artırma yaparken önce ilk zürafaya batıyoruz. Daha sonra ilerledikten sonra son zürafanın üstüne de tekrardan batarak sekiz tane olana kadar artırıyoruz.
Evet, ikiden başlayıp sekiz zürafaya kadar artırarak gittiğimiz zürafalarımızı bitiriyoruz. sekizde bırakıyoruz. Daha sonra ip geçişi yapıp bu sefer küçülteceğiz. Yani hiç artırma yapmadan direkt zürafalarımızın üstüne batarak küçülterek yedi, daha sonra altı, beş ve dört olarak gidiyoruz. dörtte bırakıyoruz. Çiçeğimizin bir yaprağı oluşmuş oldu. dört zürafa yapıyoruz. Daha sonra ipimizi kesiyoruz. Alt kısımda kalan dört zürafamızın üzerine de aynı şekilde bu yapraktan yapıyoruz.
Çiçeğimiz bittikten sonra krem rengi iple kontür geçişini yapıyoruz. Onu da diğer videomuzda anlatacağım. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.